Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün ne pişirsem diyenlere hem de bugünlerde çok gerekli olan vitamin açısından balık sevgili arkadaşlarım. Nedir bu balık? Evet, Çinekop'un büyüğü, lüferin küçüğü, sarı kanat sevgili arkadaşlarım. Çok lezzetli bir balıktır. Sizlere de tavsiye ederim. Evet, bugün menümüzde balık var arkadaşlar. Balığımızı bu şekilde temizledik. İçini. Balığın kellelerini biz atmıyoruz. Eşim yiyor, ben yemiyorum. Bu şekilde mısır unu ile unluyoruz. Sonra da bu şekilde kızartıyoruz. Aslında mısır unumuz köyden geliyor sevgili arkadaşlarım. Bunu köyde, Samsun'un Çarşamba köyü. Orada mısır ununu fırınlıyorlar sevgili arkadaşlarım. Mısırı değirmenden geçirdikten sonra onu bir de fırında. Evet, şöyle anlatayım arkadaşlar, anlatamadım az önce. Şimdi bunlar mısırı topluyorlar. Sonrasında fırınlıyorlar. Yani fırının içinde 2-3 gün mısır bekliyor. Sonrasında aldıktan sonra tane haline getirip değirmen var. Orada değirmende öğütüyorlar. Çok güzel tadı oluyor. İsmi de fırınlanmış mısır unu oluyor. Zaten Karadeniz'de yaşayanların çoğu bunu bilir arkadaşlar. Bununla da balık ve hamsi pişirmek ve mısır ekmeği yapmak daha da lezzetli oluyor. Evet, şimdi bu arada balıklarımız da pişti. Diğer yanlarını çevirdik. Evet, balıklarımız pişti sevgili arkadaşlarım. Bugünkü menümüz sarı kanat balığımız ve salatamız. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım. Mutlaka çocuklarınıza yediriniz.